Şimdi pancar tarlasına gideceğiz. Kastamonulu çiftçiler ürettiler, ürettiler ama emekleri tarlada kaldı.
Bu şekilde yani ben pancarımı teslim edemedim. Tarlamda pancarım kaldı. Ve halen de 15 gündür arıyoruz, sıra yok.
Çiftçi ekti, hasat etti ancak satamadı şeker pancarını. Tonlarca pancar tarlalarda kaldı.
Bizim günlük 1000 ton teslim kotamızı her gün düşürüyorlar. Kışa doğru yaklaştıkça düşürüyorlar. Ondan sonra çiftçilerimiz işte çözüm olarak böyle siloları çayırlara yıkmakta buluyor.
Kastamonlu pancar üreticisi artan maliyetlere rağmen ekti tarlasını. Ancak iş hasattan sonrasına gelince beklenen gibi olmadı. Geçen yıl 1500 ton olan günlük alım kotası bu yıl 500 tona kadar düşürüldü. Oysa fazlasıyla üretim yapmıştı çiftçi.
Belli bir kotaya sahip şu anda devrekaniye teslim ettiğimiz pancar 8 bin ton. Bu kapasitenin ivedilikle 40-50 bin tonu çıkarılarak biz pancarımızı Devrekani'deki kantara teslim etmek istiyoruz.
Ve Kastamonu Şeker Fabrikası'nın pancar alımı 15 Aralık'ta son bulacak. Çiftçiler tarlada kalan ürünleri için çözüm bulunmasını istiyor.
Tarlamda 18 dönüm pancarım kaldı. Sıra yok. 15 gündür bana sıra verilmiyor. Sırayı alamıyor. Tarlada pancarıyla bekliyor. Bu çamurda, siloda pancarıyla bekliyor.
Çiftçi üretecek ki, ürettiğinden kar edip kazanacak ki sevgili izleyenler, biz de gıdaya erişimde sorun yaşamayacağız.